Kıymetli dostlar merhaba. Konya'da, Hatıp'ta Hitit Kalesi var. Ve bu kalenin üstünde bir Hitit kabartması var. Onu görmeye gidiyoruz şimdi. Hadi buyurun. Hatip köyünde zorlu bir yolculuktan sonra buraya geldik. Hitit deyince zaten ilk akla gelen şey su. Hititlerin benim gördüğüm bütün yapıları hep suların kenarına yapılmış. Burada da aynı böyle dağın içerisinden bir su akıyor. Buz gibi kaynak suyu. Bizim dağın üstündeki Hitit kabartması bu incir ağacının altı arkasında kalmış olsa da e, biz e, ekrana vereceğiz e, görüntüyü. Burada Hitit kralı, bu kral milattan önce bin iki yüz ellilerde falan yaşamış. Milattan önce bin iki yüz elli yılında Konya bölgesine hakim olan bir kral. Fakat Konya bölgesi derken neresi burası? Konya, Isparta, Burdur, Karaman, Aksaray, Mersin, Antalya. Bu büyük bölgenin tamamına sahip olmuş. Bu Kadeş Savaşı'na giden dördüncü Tutalya'nın amcasının oğlu Kurunta. Dağın üstünde kayaya kazınmış olan şey şöyle durmuş bir heykel bu. Ee, elinde mızrak var, belinde kılıç var.
Sırtında da yay var bir tane. Ee, bunun yanında da bir yazı var. Hieroglif. Bu yazıda Kahraman Büyük Kral Kurunta yazıyor. Şimdi yukarıya çıkacağız. Yukarıda Hititlerin kalesi var. Tabii kale kalıntıları var. O kale kalıntılarını bulup size göstermeye çalışacağız. Buyurun. Kıymetli dostlar, az önce e, gördüğümüz, gösterdiğimiz kaya anıtının üst tarafına çıktık. Burası e, Konya'yı böyle yukarıdan görebilen bir yer. Konya çok böyle düz bir arazi bilirsiniz. Ama etrafı dağlarla kaplı. İşte o tepelerden bir tanesindeyiz şu anda. Burada gördüğünüz alan bir kale alanı. Kalenin duvarı da burada, batı duvarı burada. Şimdi bakın, biraz dikkatli takip edin beni. Bakın duvar buradan böyle geliyor. Kale duvarı. Buraya kadar geliyor. Burada farklı bir yapılanma var. Büyük ihtimalle burası kalenin duvarının giriş yeri. Duvar böyle devam ediyor. Şurada sanki bir kule var. Evet, bir kule orada var. Duvar devam ediyor, kale duvarı. Bir kule de burada var. Bakın. Belki giriş yeri burası da olabilir. İki kulenin arasının giriş olması daha münasip. Kaleye giriş yeri. Demek ki buranın alt tarafında kayada e, Hitit kralının kabartması olduğuna göre orada oradan geçen bir yol varmış. O yolun üstüne kendi kabartmasını kral koydurmuş ve bu memleketin kimin memleketi olduğunu onlara göstermiş. Burada da kalesi var. Korunuyor yüksek bir yerde. Milattan önce bin iki yüz elli, yani günümüzden yaklaşık iki bin daha ilave edersek üç bin iki yüz elli yıl önce yapılmış buralar. Günümüzden üç bin iki yüz elli yıl önce, dile kolay. Tabii o zamanlar Hristiyanlık daha yok. Ee, Hitit dini çok tanrılı bir din. Güneş önemli kutsal varlıklardan bir tanesi. Muhtemelen güneşe de tapıyorlardı. Ve putlara da tapıyorlardı. Evet, bugünkü yayınımız bu kadar. Hatıp'tan yaptık bu yayını. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.